Bugün sizinle beraber DLS 2022 oynuyoruz. Yeni başladım oyuna. En son Milan'la oynuyorum. Neyse ben çıkayım hemen. Çıktım 3-0. Çıktığında 3-0 yeniliyoruz. 300'e bu varmış. Lucas Fernandez. Mamadou Koulibaly ama maalesef bunu fullememiz lazım. Elmasla bizde de o kadar elmas yok. Neyse adamların kadrosuna bakalım. Adamların şeyi çok iyi.
These teams are trying to get maximum points, but who will prevail today?
Ben yeni yeni öğreniyorum. Beni kuzenim başlattı.
So, the referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it. Which way is it going to go? Striker's ball. Great chance here. Oh, and it's hit the bar.
Ay direkt. Direkt olmasaydı çok güzel goldü be.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Abi bir top alamadık. Bir de bunların şutu hemen tutuyor yani.
The keeper collects that one.
Benim kalecim de çok kötü. O yüzden
Volleyed forward.
benim kalecim çok kötü olduğu için böyle.
Shoots. And it's saved by the keeper.
Mesela ben pas vermesini istedim. Gitti pas tuşuyla rakibin kalesine pas.
That's good link-up play.
Rakibin kalecisine.
Oh, quality defending there. Good distribution. Can he finish it? Terrific volley. Goodness me, that was close.
Arkadaşlar gördünüz mü? Kalecim kötü dedim. Direğe çarpmıyordu, gol oluyordu.
They have the ball again.
Pepe'leri varmış, benim haberim yok.
Confident pass.
Kadroya baktım ama görmedim.
Finds his teammate. Oh, determined challenge there.
Ay.
Short throw. Ah, quality defending there. Nicely played.
Oh, that's great determination. Passed inside.
Kane, sen onu nasıl alamadın? Pepe, senden alamıyoruz. Kralsın. Kanka.
This game really hasn't ignited yet.
İlk yarı. Arkadaşlar, reklam izlemenizi istemiyorum, hemen geç.
Step up.
Reklam izleyip geldim.
Single change has been made. Will it have an effect?
Pepe yorulmuştu, çıkardılar.
So the referee blows the whistle and the second half is what a clumsy challenge.
Çok iyi. Takım takviyesini alalım. Samsak C güm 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 bam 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 bam.
Anderson. He steps up to steal the ball.
Samsak öyle bir şeydi.
At the striker's feet. Passed well. He showed a bit too much to the opposition there. Good ball. That one has gone out of play. Time for a fresh pair of legs here then. And that clearance will lift the pressure.
Çok iyi.
Volleyed on.
Aç ortanı bro.
Good interception.
Senin ortana. Şu an elma hoparlöre koymam.
Good distribution.
Koyarsam ses gelmiyor. Onu fark ettim videolarımı izleyip.
Confident pass. Volleyed forward.
O yüzden koymuyorum ve biraz zorlanıyorum oynamakta.
That's nicely played. He's read that one absolutely perfectly.
Topla oyuncuyu devirme challenge.
Passed well. And with the captain now.
Arkadaşlar, gülmeme challenge çekemiyorum. Hep çekeceğim diyorum, çekemiyorum. Ama bir dahakine çekmeyi düşünüyorum.
And here, oh, it's a penalty.
Penaltı.
And the bar still shaking.
Ay!
What a hit.
Direkt.
Perfectly executed.
Olamaz.
And well out. Can he finish it? You can't make this stuff up. They've surely got to want it now.
Güzeldi. Bakın, izleyin. Ortaya açtı. Gez, pasını verdi. Müthiş bir gol.
The board has gone up, and we're going to have 3 minutes of stoppage time. We're into time added on now.
89. dakika. 93 3 uzatma verdi hakem.
And it's full time here. The game settled with a decisive goal.
Ve bitti 1-0.
Kudüs. Arkadaşlar, Alex de Souza'ları var. Fernandez'leri var. Alex de Souza'ları var.
Welcome then. It's anyone's bet who'll go through to the next round here.
Fernandez'leri var.
So we're off. Which way will this game go?
Bir de ben yeni yeni başlıyorum. Günleri bilmem bilmem bilmem.
That's nicely played.
Adamlar çok iyi oynuyor.
A foul so early in the game.
Serbest vuruşta hiç iyi. Ayağım, elim çarptı.
Oh, well intercepted.
Yani o kadar da demedik.
Good distribution.
Elim çarptı. Harbiden arkadaşlar. Alex de Souza.
Not a great challenge.
Souza'ya ne yapıldı diyelim. Souza'yı yok ettiler. Bir şey yapılmadı.
Pass down the wings. And the team swap possession again. Played wide.
Bu takım beni yendi.
Oh, it's a goal! Solid strike there.
1-0 yaptılar bile.
Never in doubt. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Bir de yeni başlayana böyle yapılır mı?
Oh, it's a clear chance. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Ne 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 ne.
That's good link-up play.
Arkadaşlar
Ah, quality defending there.
bu kötü kötü şeyler yapıyor.
Confident pass. Good clean challenge. And the referee calls play back for offside.
Off. Kaçıncı dakikada atmışlar. Daha ilk yarı olmamış.
Perfectly executed.
Atmışlar. Nasıl çıkmadı? Çizgiden oynatmış.
Finds his teammate. Passed well.
Ayrıca arkadaşlar, maçın bu kısa bir video olacak. Çünkü birazdan bir şey yapacağım.
And it's half time then.
İşim var.
One team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Kaleci.
Whipped in. That's nicely played. Good distribution. What a well-timed tackle.
Abi ver. Adam ayağıma kaydı direkt.
And he plays the ball back.
Hacım versene.
That's a bit cynical, really.
Ver ver.
It's going to be a free kick. Time for a fresh pair of legs here then.
Arkadaşlar bize vermiyorlar, onlara veriyorlar.
And it's with the captain.
Bilmem ne bilmem ne, topa müdahale mi bu? Bu topa müdahale olur mu?
He's headed the ball forward. That's good link-up play. Well cut out.
Touch.
It's time for a fresh player to enter the fray. Well played. Finds his teammate. Confident pass. Well cut out. It's with the striker now.
Korner abi.
Keeper eases the pressure.
Şaka şaka.
Goalkeeper rolls it out.
Hiç korner olur mu?
Good ball. Really well played. Oh, determined challenge there.
Tamam. Bana
That's nicely played. Lovely passing here. We're into time added on now. And there we have it. So unlucky here. Have to wait until next season to try and get their hands on the cup.
Kaybettik. Videomuz bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum.